Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber mükemmel bir içeriğin videosunu çekiyoruz. İçeriğimiz Türkiye'de hiç kimsenin üzerine değinmediği, konuşmadığı bir içerik. Belki farklı videolarda farklı bir şekilde gösterildi ama bu şekilde detaylı bir şekilde ve mükemmel bir kullanımıyla sizlere kimse bunu anlatmadı. İlk olacak bir video. Bununla beraber projelerin cüzdanlar arası transferlerini, cüzdanlar arasında hareketlerini, büyük cüzdanları, eğer büyük cüzdanlardan aktarım varsa direkt görebileceksiniz. Artık uğraşmanıza gerek kalmayacak. Etherscan veya diğer B N B Scan adreslerine gidip orada araştırmanıza, o cüzdandan o cüzdana koşturmanıza hiç gerek kalmayacak. Kolay ve basit şekilde görebileceğiniz bir site ve bunu nasıl yapacağız, nasıl inceleyeceğiz, detaylarına nasıl hakim olacağız, bunları bugün beraber sizlerle konuşacağız. Sitemizin ismi Bubblemaps. Açıklamalarda bırakacağım siteyi. Zaten biliyorsunuzdur. Bunun token'ı Binance Alpha'da listelenmişti ve güzel kazandırmıştı. Airdrop olarak da atılmıştı galiba. Burada bizim için bir projeyi seçip onun üzerinden inceleme yapmamız gerekiyor. Ben o projeyi CoinMarketCap üzerinden gelip şu anda çok konuşulan, bayağı bir hype olan World Liberty Finance'ın incelemesini sizlerle beraber yapacağım. Ben baktığım zaman, araştırma yaptığım zaman yirmi sent, yirmi iki sent fiyatı şu an on sekize düşmüş. Gelin bu projeyi bir inceleyelim. Buradan kontrakt adresini kopyalıyorum. Fark etmiyor. Burada kontrakt adresi kısmında Solana, B N B adresleri de var ama biz birini kopyalamamız yeterli çünkü kendisi burada bizim için adresi çıkaracak. Bakın Solana, Ethereum çıkardı. Bize Ethereum adresi lazım. Ethereum adresini okuyacağız. Girdik. Sitemiz bu şekilde açılıyor arkadaşlar ilk girdiğimiz zaman ve burada ne ne işe yarıyor onları detaylı inceleyeceğiz. Buradan hangi adresi, hangi para akışını takip etmemiz gerekiyorsa onu inceliyoruz. Mesela biz U S D T bazında takip etmek istiyoruz veya biz U S D C bazında takip etmek istiyoruz veya buradan direkt biz wlfi bazında takip etmek istiyoruz. Bak bu şekilde hepsini buradan inceleyeceğiz. Ethereum bazında takip edelim diyorum. Ethereum seçtik. Şimdi buradaki veriler ne işe yarıyor? Bu gördüğünüz liste, burada gördüğünüz olduğum baloncukları, mesela bak tıkladım buna maviye, ikinci cüzdan en çok tutan on altı nokta doksan yedi faizini bu tutuyor. Mesela en büyük cüzdan bu galiba. Aynen bak birinci cüzdan direkt burada çıkıyor. Burada cüzdanların listesi var. Hangi cüzdanlar hangi orantıda coin'den tutuyor Ethereum bazında. Geçelim biz buradan yukarıda cüzdanların işte takibi var. Mesela biz böyle yapıyoruz. Cüzdanları takip ediyoruz. Buradan hangi cüzdanlar önemliyse çıkanlar, girenler, bunları takip edeceğiz. Bu şekilde yaparım. Bize şu an takip listesi lazım. Cüzdanları seçtiğimiz zaman arkadaşlar herhangi bir cüzdan, mesela bu cüzdan rankı ikinci cüzdan. Bu rank sıralamasında ikinci cüzdan zaten burada otomatikman açılıyor. Show transfer yapıyoruz buradan. Bu cüzdana M E X Hot Wallet'tan ve Bitget'ten aktarım yapılmış. Bakın bu cüzdanın kendisine gelmiş. E T H Received by Wallet. Ethereum bu cüzdana M E X Hot, Hot Wallet'tan ve Bitget Wallet'tan transfer edilmiş. Kırmızıyla olsaydı, eğer burada kırmızı olsaydı cüzdanın kendisinden gönderilmiş olurdu. Bakalım sonrasında nasıl, burada bir başka birini inceleyelim. Mesela Bitget borsasının wallet'ı Bitget altı. Bitget borsasının altıncı cüzdanı. Buna baktığımız zaman Bitget borsasının altıncı cüzdanından bu orantıda Ethereum'lar gönderilme, bu wallet'tan çıkma, bu wallet'tan gönderilmiş. Yani Bitget'ten bu orantıda Ethereum'lar bu cüzdanlara dağıtılmış. Buradan görebiliyoruz wlfi bazında. Bakın buradan bunu gördük Ethereum bazında. Geçelim. Burada ne var? Mesela bu Binance'ın on dördüncü cüzdanı. Show yapıyoruz. Binance'ın cüzdanından Bu adreslere token dağıtımı olmuş. Bakıyoruz altı nokta iki K Jump Trading'e gönderilmiş. Geliyoruz, Jump Trading'e gönderilmiş. Binance'tan çıkan Jump Trading'e gönderilmiş. Bura mı? Bir bakalım. Bak, Jump Trading'i show transfer yapalım. O Jump Trading'e Binance on dört cüzdanına altı nokta iki K, Bybit'ten üç yüz seksen altı, Gate nokta i o'dan yüz otuz altı ve Jump Trading kendisinden sekiz nokta üç K Gate nokta i o'ya transfer edilmiş. Ethereum Received by Wallet, E T Sent by Wallet. Buradan cüzdanın kendisine gelenler yeşille, bu cüzdandan çıkan tokenlar, buradan takip edebiliyoruz bunu. Bu Ethereum bazındaydı. Bir de wlfi bazında bakalım. Yani baktığımız zaman burada Binance on dört cüzdanı var. Bakıyoruz. Binance on dört cüzdanından Jump Trading'e on milyon adet wlfi token gönderilmiş. Bakıyoruz. Burada yaklaştırdığımız zaman tıklıyoruz. Bu ne? Binance on dört cüzdanı. Gönderme oku nereye geliyor? Buraya bak, Jump Trading açıyoruz. Binance'tan on milyon adet token Jump Trading'e gönderilmiş. Binance cüzdanından ne işse ne alakaysa. Gate nokta i o'dan aynı şekilde Gate nokta i o borsasından da on mil-, on beş milyon token Jump Trading'e gönderilmiş. Jump Trading tarafına bu kadar. Binance tarafından ve Gate nokta i o tarafından on beş milyon on milyon token gönderimi olmuş. O çok iyi. Bu cüzdanlar hiçbir yere transfer yapmamış. Tutuyorlar. Bak üstüne tıkladığınız zaman da mesela transfer çıkmıyor. Mesela bak buna tıkladığımız zaman art bu kısımda transfer çıkmıyor. Ama buna tıkladığımız zaman show transfer butonu çıkıyor. Geçelim, burada başka ne var? Mesela bu cüzdan ne? Bu cüzdana baktığımız zaman iki milyon token cüzdan yirmi birden bu cüzdana yüz, cüzdan yüz otuz yediye iki milyon token transfer edilmiş. wlfi token'ı. Geçelim. Burada bu maşallah olmuş. Bu ne böyle? Bakalım. Tron D A O. Bak bu cüzdan kimin cüzdanıysa baya baya bir burada oynaklıklar olmuş. Bak Tron D A O'ya üç milyar token gönderilmiş. altı yüz milyon token tekrardan dönmüş. yüz otuz milyon gönderilmiş bu cüzdana. yirmi altı baya baya burada bir git gel olayları dönmüş arkadaşlar. Bu cüzdan sıkı takip edilmesi gereken cüzdanlardan birisi. Çok büyük token dağıtımı yapıyor. Geçelim bu cüzdana. Tron D A O'nun cüzdanı. Tron D A O'nun cüzdanına iki numaralı cüzdandan altı yüz milyon token gönderilmiş. Tron D A O'dansa çıkmış üç milyar token Wallet on yedi. Bu büyük cüzdan kimin cüzdanı? Show more yapalım. Bu muhtemelen bu cüzdan Justin Sun'ın cüzdanıdır muhtemelen bu. Çünkü o Justin Sun, Tron D A O, bu onun olayları. O çok fazla gönderim yapmış ve elindeki tokenları cüzdanlar arasında dağıtmış. Muhtemelen bu olay odur. Buraya baktığımız zaman Uniswap V üç Wallet bak. Uniswap Wallet'ından Uniswap'a elli sekiz K, yüz sekiz K geri dönüş alım yapılmış. altı yüz doksan dört K, yedi yüz yirmi K. Burada Uniswap'a gelen tokenlar, Uniswap cüzdanlar, burada Uniswap'tan çıkan tokenlar geldim, biri getirmiş, satmış, diğeri çekmiş. Bu şekilde burada bir denge oluşturmuş. Muhtemelen trade etmeye çalışmış. Burada Uniswap V üç. Bak Uniswap cüzdanları bunlar. Dağıtmış Uniswap'ta bak. Uniswap V üç. Bu Uniswap cüzdanlar arasında dağılım yapılmış. Dikkat edin. Her cüzdan farklı farklı. Burada Uniswap cüzdanlar arasında dağılım yapılmış. Cüzdanlar birbiriyle zaten alakalı, ilişkili, burada görebiliyoruz bakın. Bu dört numaralı cüzdan, bu üç numaralı cüzdan. Bunlar birbiriyle ilişkili bak. Top üç cüzdanlar birbiriyle ilişkili mesela. Bak birbiriyle bağlı. Bu ortadaki cüzdana bakın. Bak Show Transfer on yedi milyar token göndermiş. World Liberty. Bu kendi kurucu, şirketin kurucusu bir numaralı cüzdan on yedi milyar token kabul etmiş. yedi nokta altı milyar token transfer etmiş, göndermiş. beş numaralı cüzdandan da elli milyon token kabul etmiş. Bu şekilde WLFI'nin cüzdanına geçen hareketler gözüküyor bu kısımda. Geçelim, bu cüzdan ne burada? Burada World Liberty'den üç numaralı cüzdana on beş milyar token. Oo, bak mesela burada on beş milyar token gelmiş bundan buna. Dağıtımlar buradan takip edilebiliyor arkadaşlar kolay bir şekilde. Bunu buradan kafanız anlamasa bile açıp buradan oklarla da takip edebilirsiniz. Diyelim ki siz burada girdiğiniz zaman anlamadınız. Olaylar size net olmadı. Diyelim net olarak görmediniz. Bazı şeyleri anlamak istiyorsunuz. Bunun için geliyorsunuz, Etherscan kısmına tıklıyorsunuz. Burada da o cüzdandan dönüşen hareketleri takip edebiliyorsunuz. Mesela World Liberty Finance'ın cüzdanına tıklıyoruz. Geliyoruz. World Liberty Finance'ın cüzdanında olan hareketleri buradan takip edebiliyoruz. Az önce oradan olan hareketleri rahat bir şekilde görüyorduk. Oklarla falan. Burada da bak mesela on beş milyon token'ı orada gördük. Burada da takip edebiliyoruz. Hepsini bu kısımlarda hangi cüzdanlardan hangi cüzdanlara from, yani bu cüzdandan bu cüzdana yani gönderilme oldu. Ne zaman oldu? dört saat önce yazıyor. Burada blok numarası yazıyor. Transfer, transaction hash, bu da transaction hash bildiğimiz adresleri, transaction hash'lar. Yani böyle kodlar gibidir. Tokenların kodlaştırılmış transfer blockchain kodlarıdır. Buradan kolay bir şekilde takip edebiliyoruz. Mesela bu cüzdanı buradan açıp bu cüzdanın da neler tuttuğunu buradan takip edebileceğiz. Mesela bunun balansında yetmiş dört yetmiş beş milyon neredeyse wlfi token'ı var ve bu wlfi tokenlarını nasıl dağıtmış? Bakın buradan kolay bir şekilde transferlerini görebiliyoruz. Mesela Binance, mesela bu Binance'ın cüzdanı, buradan Binance cüzdanında da biriken sadece yüz tane wlfi var bu Binance cüzdanında. Buradan bunları da takip edebiliyoruz. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. Umarım size faydalı olmuştur. Kendim de siteyi yeni keşfettim, yeni inceledim. Belki bazı şeylerde aksaklıklar olmuş olabilir. Bazı şeyleri size net olarak anlatmamış olabilirim. Dediğim gibi listeyi de buradan kontrol ediyorsunuz. Top cüzdanlarınızı wlfi tutan buradan seçip ağınızı kontrol edebiliyorsunuz. Mesela Solana ağında, AVAX ağında veya hangi ağda o coin tutuluyorsa onu buradan takip edebiliyorsunuz. Veya farklı bir token, az önce de söylediğim gibi geliyorsunuz, siz DEX Screener'da trade atıyorsunuz. DEX Screener kullanıyorsunuz. Herhangi bir token listelendi. Bu token doğru olup olmadığını veya daha güvenilir olup olmadığını, rug çekebilir mi çekemez mi, bunu takip etmek istiyorsanız gelip buradan token'ı tıklayıp Bubblemaps kısmına tıklayıp cüzdan adreslerini sıkı takip ediyorsunuz. Mesela bunda cüzdan adreslerine baktığınız zaman bu cüzdan adresine bağlı cüzdan adresleri var. Takip edebilirsiniz. Direkt DEX Screener'dan da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Adres listi de buradan takip edebilirsiniz. Mesela bu cüzdan adresini kapatmışız. Açsak bu ana cüzdan adresi ve hepsi ona bağlı şu an burada gözüküyor zaten ve bu da yan cüzdanlar. Bu şekilde arkadaşlar bu videomuz umarım faydalı olmuştur sizlere. Bunu Türkiye'de görmediğim bu siteyle alakalı video. Ben o yüzden sizler için hızlı bir şekilde çektim, hazırladım. Siteyle alakalı sorunuz olursa açıklama kısmında belirtin. Ben sizler için hızlı bir şekilde araştırıp dönüş yaparım. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu şekilde videoların devamı için ve bizi Twitter'dan takip etmeyi de sakın sakın unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.